Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte korona eyvah. Korona korona eyvah. Benim elimde su, sabun da yeneceğim bir gün, yeneceğim, yeneceğim, yeneceğim de, yeneceğim, yeneceğim, yeneceğim de. Aa, eyvah. Kurtulmam virüs, kurtulmam lazım koronavirüs. Ben bir koronavirüsüm, kurtulacağım. Ben bir koronavirüsüm, kurtulacağım senden. Sevmem sabun sabun. Su. Gıcık olurum suya. Gıcık olurum suya. Ama ben virüsüm, ama ben virüsüm. Virüs seni yatık yatık yatık. Seni ezeceğiz ya. Ezdik ezdik ezdik. Herkesi öldürüyoruz. Öldürüyorsun. Ben seni öldüreceğim. Herkes öldürüyor. Ben seni öldüreceğim ya.